Çayla ilgili konuşacağım. Bakın <laughs> Sayın Bakanım, çayla ilgili küçük yerde bir şey yok, kitabınızda bir şey yok ama büyük kitapta ayırmışsınız 1,5 sayfa.
Maalesef ek süre veremeyeceğim ama siz buyurun, tamamlayın.
Ya gülerler gülerler Sayın Bakanım. Bakın Türkiye ekonomisine her yerde en az 2 milyar diyor ticaretiyle ilgili. Ama siz bu 2 milyar olmadığı, işte zamanında doğru hesap yapılmadığı, bana göre Türkiye ekonomisine 3-4 milyar dolarlık katkı sağlayan bir üründen söz ediyoruz. Hiçbir şey, her şeyi bir tarafa bırakın. O bölgede hala 2 milyona yakın insan yaşıyorsa bunun tek sebebi çay ve Çaykur'dur değerli arkadaşlarım. Ama Çaykur'la ilgili hiçbir şey söylemeden geçiyorsunuz. Böyle bir şey olmaz Sayın Bakanım. Çaykur'a genel müdür bile atamadınız. Ne oluyor belli değil. Bakın, çayla ilgili yapılacak olanlar belli. O bölgede 200-210 bin aile, 1 milyon üstünde nüfus sadece ve sadece direkt olarak çayla geçiniyor. Yetmiyor. Çaykur dolayısıyla emekli olanlar, yani Çaykur ek gelir var falan deniliyor ama onun ek geliri de çaydan kaynaklanıyor. Çaykur üzerinden emekli oluyor, oradan kaynaklanıyor. Çayda ciddi problemler var. Bir önceki genel müdür zamanında sizin hükümetinizde zaman Sayın Sütlüoğlu organik çay diye bir şey başlatılmıştı. Organik çay. Vazgeçildi Sayın Başkanım. Niye vazgeçtiniz Sayın Bakanım? Bakın ithalat, içerideki satışlardan söz etmişsiniz. 7 milyon dolarlık, yani 58 milyon TL'lik ithalat yapmış çay. Bakın Fındıklı'da bir çocuk var, balık üretiyor ve satıyor. 30 milyon dolarlık tek başına ihracat yapıyor. Özür dilerim, ihracat yapıyor. Koca Çaykur varlık fonunun bilmem nesinde olan Çaykur 7 milyon dolarlık bile ithalat yapamamış, ihracat yapamamış. Bu anlaşılır bir şey değil. Değerli arkadaşlarım, organik gübreden vazgeçildi. Niye vazgeçildi? Dünya kadar yatırım yaptı insanlar şeye güvenerek. Niye vazgeçildi? Bunlar bilinmiyor. Bakın çayla ilgili işte Mesut Yılmaz, Allah rahmet eylesin, Alanımoğlu, işte daha sonra Tayyip Erdoğan, iyi Rizeli, Çaykur'u tutuyor askıda falan, çay tutuyor. Ne olacağı belli değil. Ama o nüfus orada bekliyor ve Çaykur'la ilgili ciddi işler yapılması lazım. Bu ciddi işlerden bir tanesi. Siz sadece özel Çaykur'la ilgili rakamları verdiniz. Bir de özel sektör var. Çayın yarısını özel sektör işliyor. Biz dediniz Mayıs ayında çay şeyi açıklanmadan evvel, sezon açılmadan evvel çay fiyatını açıklıyoruz. Bu çay fiyatı falan değil. Yarısının çay fiyatı. 340 kuruş Çaykur bugün destekleme ile beraber çay aldı ama özel sektör yarısı 270 kuruştan aldı değerli arkadaşlar. Bunu da Çaykur yapıyor. Kontenjan koyuyor, kota koyuyor, randevu veriyor.
Efendim lütfen tamamlayalım. Buyurun Sayın Bekaroğlu, lütfen.
Bir de sezon gelmeden, şey gelmeden kapatıyor ve insanları, bu insanların, bu özel sektörün, tabii bütün özel sektörü falan eleştirmiyorum. Ama büyük çoğunluğu bunların eline bırakılıyor. Burada bir şey yapılması lazım. Bir çay kanununa acilen ihtiyaç var. Hemen yarın yapılması gerekiyor. Dört dörtlük yapılamıyorsa temel problemlerle ilgili bu şeyler yapılabilir. ÇAYKUR'u tam kapasiteyle çalıştırmıyorlar. Sayın Bakanım, bu olacak bir şey değil. Bakın, bütün çayı ÇAYKUR alabilir geçici bir dönemde ve fabrikalar, özel fabrikalara çay yaptırabilir. Bunlar mümkün. Yani bu insanları eğer bu kontrolsüz özel sektör dediğimiz özel sektöre karşı filan, özel sektör müthiş bir şey, kontrolsüz. Hiç kimse bakmıyor, ne yapıyor, kalitesine bakmıyor. Bakın Sayın Başkanım, TESAD örnekleme aldınız. Sadece geçen seferde bir tanesinde boya maddesi, zehirli madde çıktı, kanserojen madde çıktı. Diğerlerinin hepsine baksaydınız daha fazla çıkacaktı. Hiçbir kime bırakıyorsunuz belli değil.
Son sözlerinizi alalım.
Efendim, bırakıyorum.
Son sözlerinizi alalım.
Bir de destekle ilgili birkaç cümle söyleyeyim, bırakayım. Tarım destekleriyle ilgili büyük yanlış yapıyorsunuz. Bu destekler birinci elden çiftçiye ciddi bir şekilde gitmiyor. Başkaları paylaşıyor. Bir de ÇAYKUR 5 sene, 6 seneden beri 13 kuruş. En düşük destek alan ürün ve 13 kuruş. Ne oluyor ben anlamıyorum yani. Yani nasıl bir şey bu? Olacak bir şey mi? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Şimdi geçen sene bütün tarımı 22 milyar destek vermişsiniz. Bu sene 2021'de gene 21 milyar veriyorsunuz. Halbuki bütçe hacmi %11 arttı. Niye artmıyor? Bunlar anlaşılacak şeyler değil. Tercihiniz burası değil, tercihiniz.
Evet.
Eğer burası olsa işler bambaşka olabilirdi. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Bekaroğlu. Sayın Ersoy, buyurun lütfen.